Yani ne heyecan? Benim heyecanlı olmam gerekiyor, sizin değil. Gömlek çalışması yapıyoruz. Gömlek kalıp hazırlayacağız önce. Ne yapacağız önce? En önceliğimiz buradan düz boyu. Önce ne yapacağız? Biz gömleğimizi altmış santimden yapıyoruz. Yaka için biz ne yapıyorduk? Kaç santim çıkartıyorduk arkadaşlar? yedi santim. yedi santim. Aynen, aferin. Omuz kontumuzu, elbisemizi bir araya iki e, tür ürün çıkartarak kombin yaptık. Hem bluz yaptık hem de altına güzel yelek çıkarttık. Bu da geri dönüşüm. Aslında kullanılmayan az bir parçaydı ama çok da şık. Bu zaten İki senedir Aile Destek Merkezi'ne geçtim ve altı sene boyunca öğrencilerimiz burada hem evli, öğrencilerimizin hayatlarına dokunuyoruz. Öğrencilerimiz burada hem evlerine ekmek götürmek için bir iş imkanı sağlıyoruz. Öğrenci burada aldığı eğitimle evde üretime geçiyor ya da dükkan açıyor ya da işletme açıyor. Hepsinden faydalanabiliyor. Öğrencinin buradaki şey bazı öğrencilerimizin psikolojik sıkıntıları bile olduğu zaman burada atabiliyor, sosyalleşebiliyor. Aslında bu tür kursların insanlar hayatında çok büyük önem taşıdığını ve insanların burada ek, ekmek kazanabileceğini, iş öğrenebileceğini, kendini özgüven kazanabileceğini burada öğreniyoruz. Burada öğrencilerimize elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Hem maddi hem manevi her konuda destek olmaya çalışıyoruz. Burada öğrenci aslında burada en büyük önem burada biz geri dönüşüm yapıyoruz. Geri dönüşüm nedir? Evde kullanılmayan çöp dediğimiz kıyafetleri, elbiseleri burada geri dönüştürüp burada sıfır atık projesi aldığı altında. Burada çocuklarına elbise yapıyor, pantolon, etek, bluz, ceket, Önlük, çanta, her türlü ürünü burada çıkartabiliyor. Bu arada Ramazan ayı olmasına rağmen öğrenciler gerçekten buraya hızlı bir şekilde erken işlerini bitirip iftara da yetiştirmek için erkenden yemeklerini başlatıyor. Direktmen kurslarımıza akım akım geliyorlar. Bu da bizi sevindiriyor. Aslında burada ne kadar önemli bir iş yaptığımızı, ne kadar insanların hayatına dokunduğumuzu görüyoruz ve bu da bizi çok mutlu ediyor. İyi ki bu kurslarımız var, iyi ki insanların hayatına dokunuyoruz. Bir insanın hayatına, bir kadının hayatına dokunuyorsak ne mutlu bize. Burada elbise mi yapıyoruz? Elbise. Şu anda burada pileli, perde pileli, güzel günlük bir elbise yapıyor bayram için kendisine.
Yüksekova Aile Destek Merkezi'nden terzi bölümünde çalışıyoruz. Geri dönüşüm yapıyoruz. Ee, evde kadınların e, oturmak yerine böyle bir merkezde çalışmak güzel. Ee, kendi iş imkanlarını kullanıyorlar, kendi iş imkanlarını sağlayabiliyorlar. Yeri gelince kendi iş yerlerini açabiliyorlar. Geri dönüşümler yapıyoruz. Giymediğimiz, evde çöpe atılmak üzere olan e, ürünleri geri dönüştürüyoruz. Sıfır atıktan elde etmek için. Yeri gelince evet, sergi bölümlerinde satma imkanlarımız oluyor. Sattığımız ürünleri kendimiz satıp kendi aile bütçemize de katkı sağlayabiliyoruz. Ee, çocuklarımız var. Burada aile destek merkezinde ana sınıfı var. Onlar da orada e, gönlümüz, içimiz rahat bir şekilde bırakabiliyoruz.
Yani geri dönüşüm bu kullanılmayan, evde e, sandıklarda yüz tutmuş, artık unutulmaya yüz tutmuş e, fistandan e, günümüzdeki dalgıç kumaşla birleştirip e, kırk yama tekniğiyle çok güzel modern bir e, ceket çıkarttık. E, yani bunu hem e, özel bir günde de kullanılabilir bir kombinle.